Onu bir görseniz sanırsınız, o bir deniz, yanılırsınız.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün bir kitaplık turuyla karşınızdayım. Umarım olur. Şu an o kadar hani üflesem düşecek bir şekilde bir sistem ayarladım. Umarım olur. Hazırsanız hemen başlayalım. Geçen videomda çok fazla sallanıyor diye yorum geldi. Şu an bir hareket etsem, adım atsam sallanıyor. Umarım videonun sonuna kadar canlı bir şekilde çıkarım bu videodan. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak burada bu şekilde Dar Ağacı Dansı ve bu kenarlarda diye böyle gözüküyor. Şey yapmayın. Ve Darağacı Şarkısı kitapları var. Bu iki kitabı okumadığım için hakkında yorum yapamayacağım. Var mısın kitabı? Bu kitap çok kötüydü. Cringe'ti bence yani. Normal hikaye anlatıyor, aşk kitabı anlatıyor dedi. İçine bir baktım, çok cringe'ti. Betül Güç'ten Sarı Puantiyeli Şemsiye güzel yani. Buna hani en azından Var mısın gibi kötü bir kitap değildi, anladınız? Neden ben böyle konuşuyorum? Tamam. Kutup Yıldızı 1, Kutup Yıldızı 2 ve Kutup Yıldızı 3. Ben bunu yazın okudum. Bence tam da yazın okumalı kitap. Yani tam zamanında okumuşum diyelim. Bence siz de yazın okuyun. Ya da şimdi de okuyun, fark etmez. Güzel bir seriydi. Ben neden böyle konuşuyorum ya? Öf, bir dakika, bir şey oldu bana arkadaşlar. Tamam. Lacivert serisi burada var. Safir ve Amber. Bu seriyi şu an okuyorum ve yani yani aşırı güzel. Zaten bitince saniyesinde yorumuna gireceğim. İkinci kitabında bunu bir günde bitirdim şu laciverti. Çünkü mükemmeldi. Herkese okumasını öneriyorum. Evet, devam edelim buradan. Sonra burada bu şekilde Siyah Kol kitabı var. Bunu zaten her videoda hani bir yerden giriyorum bu kitabı öneriyorum mutlaka. Bence yani öneriyorum yani bu videoda önereyim, çok güzel. Okuyun, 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 okuyun. Bu iki kitaplık seri zaten. Bu yazardan diğer bir kitabım Beyza Aksoy'dan Onun Şeytanları. Bunun da zaten kanalımda yorumu mevcut. Eğer bunun detayını arıyorsanız bakabilirsiniz. Ama hani Siyah Kuğu'nun yerine geçemez. Siyah Kuğu bin kat daha güzeldi yani, şimdi yalan olmasın. Sonra burada bu şekilde karantina serisi var. Şu şekilde ters dizmişim galiba. Bu birinci perdesi oluyordur umarım. Görüyorsunuzdur. Bu ikinci perdesi. Neden adı perde acaba? Tiyatro mu bu? Bu üçüncü perdesi. Ve bu da dördüncü perdesi bu şekilde. Beşinciyi almadım. Wattpad'den okudum. Şimdi dördüncü kitapta sapıttı. Şimdi kimse yalan söylemesin. Beşi ben almadım hatta. Ama ilk kitabı herhalde okuduğum en iyi kitaptı. Ve aslında bu kitaplıktaki tüm kitapları okumamı sağlayan kitap da bu kitaptı. Sonra burada bu şekilde Zeynep Seyit'ten Kimse Gerçek Değil var. Bu kitap hiç güzel değildi. Gerilim kitabı diye geçiyordu. Ama ben hiç sevemedim. Yani güzeldi. Hadi hakkını yemeyelim, azıcık güzel diyelim o zaman. Güneş Söndürmem Gerek. Bir var burada bu şekilde.
Sonra Güneş Söndürmem Gerek 2 ve Güneş Söndürmem Gerek 3. Bu da polisiye romanı gibi bir şeydi. Garip bir şeydi yani, anlamadım. Ama güzeldi. Ben çok severek okumuştum. Zaten kanalın bugün hatta onun yorumunu çektim ama sonra bu videoyu linçleyince tekrar çekeyim bari dedim. Sonra en sonunda da bu şekilde Antika Titanic kitabı var. Bunu okumadım. Çok sıkıcı bir kitaba benziyor. Neden burada duruyor? Kalın çünkü diye buraya koydum. Bu rafım bu şekilde. Gelelim ikinci rafımıza. Şu an çok güzel oldu, tamam. Önce ama şuradaki ayraçları göstereyim. Bu şekilde burada Marvel'ın Var mısın'ın. Burada da çift sıfır çift sıfırın ayracı var. Burada bu şekilde bant var. Şu kenardan başlıyorum. Diğer kenara doğru geçiş yapacağım. Önce burada bu şekilde Düşman Okullar serisi var. Bu serinin hani şunu da söyleyeyim yeter. Dünyasında olmak isterdim. Hani bu şekilde okulda ya Kuzey Erkek Lisesi'nde ya da Güney Kız Lisesi'nde okumak isterdim bu kitabın içindeki. Sonra burada bu şekilde Paralel Odalar Teorisi, ikinci kitabı olan Başlangıç Medeniyet Teorisi. Sadece kapakları güzel yani başka hiçbir şey güzel değil. Sonra burada bu şekilde Broken Light. Bunun da dediğim gibi güzel, yani vermek istediği mesaj güzel ama benlik değildi. Sonra bu mükemmel bir kitap. Hani tek günde bitirdim. Mavi Gece. Bunu okumadıysanız çok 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 fazla şey kaybettiniz bence. Çok güzeldi. Siyah Kuğu'dan sonra tabii. Sonra burada çift sıfır çift sıfır bir sizi düşünüyor var. Bunun yorumunu yok. Girmemiştim. Ama hani devamında ne olacağını merak edeceğiniz, okurken sevebileceğiniz bir kitaptı. Cringe bir kitap. <laughs> Bu da koleje hoş geldin. Kolej yani. Ama komikti hani şimdi hakkını yemeyelim. Komik bir kitaptı. Tam bir lise kitabıydı diyelim. Sonra burada Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe diye bir kitabım var. Sonra Shadow and Draper'dan Karışık kitabı. Ve yine aynı yazardan İçimdeki Müzik. Bu şekilde çok yavaş geçiyor. Bir dakika. Biraz hızlı geçeceğim şimdi. Sonra burada bu şekilde Rüzgara Burkan Dilekler kitabı var. İpek Ongun'dan Kamp Arkadaşları. Bunu ben Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisinden zannedip aldım ama maalesef değilmiş. Sonra burada Momo var. Devamında Kafadan Kontaklar diye bir seri var. Evet, buradan bu şekilde devam edeyim. Kafadan Kontaklar serisi güzel bir komedi serisiydi diyebiliriz. Yanlışlıkla Dünyaya Öbür Ucuna Uçan Çocuk ve Çizgili Pijamalı Çocuk. Bunlar bebek kitapları. Şeker Portakalı güzel bir kitaptı diyelim. Evet diyelim. Çikolata Kalpli Ejderha. Bunu göstermek istiyorum çünkü kapağı mükemmel değil mi? Çok güzel kapağı var. Ben bunu sırf kapağı için almıştım. Ama konusu da güzeldi hani. İsterseniz alabilirsiniz. Herhalde en sevdiğim çocuk romanı. Bunu ben bir günde bitirdim. Frankenstein çok güzel bir kitaptı. Herkes okumasını önerdiğim bir kitaptır. Hayalet Kız, bunlar çocuk korku romanları diye geçen kitaplar. Bir dakika biraz daha şu tarafa alayım. Çocuk korku romanı diye geçen kitaplar. Hayalet Kız ve 7. Önemli şey, bu arkadaşımda da var zaten. Sonra bu tabii ki de çocuk korku kitabı değil. <laughs> Bu şekilde şu an elim buradan gidiyor.
Gizli Ev kitabı. Sonra Hazreti Muhammed'in hayatı var ve bu şekilde Komşu Kapanı diye bir kitap var. Bu korkuydu ama içinde çok fazla artı 18 bulunan ögeli bir kitaptı. Okumanızı önermiyorum çocuksanız. Yani en azından benim yaşımdaysanız. Bir tane şurada modern klasik var, gözükmüyor. <laughs> Neden? Zaten bir tane modern klasiğim var. Bir de böyle bir İngilizce kitabım var. Ay çok cringe oldu bu. Pardon, İngilizce kitabım var. Tamam işte. Bu kadar. <laughs> Evet, bu rafım biraz daha çocuksu bir raf. Burada bu şekilde kitap ayraçlarımın olduğu bir bardak var. Alt rafa indim bu arada. Evet, anlamamız için salak olmamız lazım. Bu şekilde flamingolu. Bunu göstereceğim zaten, bu tarafta en güzel olan. Sonra gelelim kitaplarımıza şimdi. Bu şekilde birazcık bu tarafa kaydırayım. Tamam. Sadece Jake, bu bir çizgi roman olması lazım. Sonra Robin Silver kitabı var. Birkaç tane Minnesota'nın kitapları var. Bir dakika ya, çok yok, çok uzak gözüküyor. Tamam, böyle daha iyi. Sonra bu şekilde Piri Reis'le Korsan Avı diye bir kitabım var. Çilli Kızlar Çetesi, çok bebek kitapları bunlar zaten hep. Sonra burada bu şekilde meyveden meyvesine kokullar var. Bunlar zaten çok eski kitaplarım diyelim biz buna. Sonra burada bu şekilde çocuk klasiklerim var. Bunlar rengarenk, böyle çok seviyorum bunları. Eskiden okumuştum ama güzel diyebiliriz. Çok yoruldum. Çok zor bir iş bunu çekmek. Saftirik kitabı var. Bunu hocalarımız okumamızı engelledi kesinlikle. Yasak yani bize. Türk Sultanları, Valide Sultanlar ve Harem. Bunlar böyle Türk kitapları işte. Sonra Blu-ray dizi tarzındaki kitap var. Beacon Caddesi Kızları. Bu şekilde. Kapağı <laughs> çok çirkin gerçekten. İçi de çok çirkin zaten. Sonra Sınıftan Yükselen Sesler diye bir kitap var. Bak bunu okuyabilirsiniz. Bunu hocamız bize okumaya zorlamıştı ama ben kapağını hiç beğenmemiştim. Ama okuyunca şunu anladım ki hiçbir kitabı kapağına göre değerlendirmememiz gerekiyormuş. Bu rafımda bu şekilde böyle bir raf işte. Bu da son ve hani en bunu göstermeyeceğim bile 5-6 saniye en fazla. Bu rafta full çocuk kitapları var. Bunlar arkadaşlarıma veriyorum genellikle. Yaşıtlarım benim tarzım okumuyor genellikle. Arkadaşlarım okuduğu tarzda. Buradan yani seç beğeni al veriyorum arkadaşlar. Çünkü çok kısa kitaplar var. Ama aralarında güzel olanlar da var. Mesela The Vegan kitabı. Sonracığıma bir tane Ömer Seyfettin kitabı var burada. Mesela Ömer Seyfettin'in kitapları çok güzel. Ve Ömer Seyfettin'in Kaşağı kitabını okumadıysanız öneririm sizlere. Mesela şu da güzel. Okur böyle tarz okuyorsanız. Sakız Sardunya kitabı. Bu da güzel olabilir bu tarz okuyorsanız. Bunu ben hala okuyorum. Yani canım sıkıldıkça maceram, çünkü sürekli kitap değişiyor. Bu şekilde maceranı kendine seç kitap. Mesela şöyle bir sayfa açıyorsunuz. Bir sayfada mesela Sayfa 7'ye git eğer bunu yapmak istiyorsan. 7'ye gidiyorsun. Sonra sayfa 7'den devam ediyorsun okumaya. Tabii kendin seçtiğin için çok güzel. Aslında yani bir kitabın içinde 5-6 tane kitap var diyebileceğim bir kitap. Son olarak da bu şekilde Gülten Dayıoğlu'nun kitapları var işte. Bu rafım bu şekilde zaten son raf. Videonun burada sonuna geldik. Umarım çekebilmişimdir. Yani umarım bu şekilde göstereyim ben böyle de. Böyle bir kitaplık. Arkadaşlar çok emek <laughs> verdim. Yani ilk defa bu kadar video emek veriyorum. Daha demin burada öyle şeyler vardı ki görseniz şaşarsınız. Bu videonun burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.